Aleyküm arkadaşlar. Aracımız Master 2. Sağ tekerin balatasını değiştik. Sol tekere geldik. Sol tekerin balatasını değişecektik ki tekeri söktüğümüzde bir ürktük arkadaşlar. Arabanın arasında fare sıkışmış arkadaşlar. Gel kardeşim. Arkadaşlar kuyruğu, tüyleri artık var ya arada fosilleşmiş arkadaşlar. Fare demeye de bin bir çeşit şart lazım. Hayvan araya girmiş. Teker dönünce arada sıkışmış kalmış. Kurumuş arkadaşlar orada sıcaktan. Hani üzücü bir şey ama şimdi biz oraya nasıl balatasını değiştireceğiz? Hani acayip bir şekilde arkadaşlar midem bulandı.
Evet, öyle, öyle.
Ama yapmamız gerekiyor. Balatayı değiştireceğiz. Bizim mesleğin de zorluğu bu arkadaşlar. Fareymiş, yılanmış, akrepmiş. Bunlardan korkumuz yok, sadece tiskinliğimiz var arkadaşlar. Şimdi ben bu fareyi buradan alacağım. Buraya bir balata spreyi sıkıp balatayı değiştireceğim. Gerçekten hayvan çok feci bir şekilde can vermiş. Allah herkese hayırlı ölüm versin arkadaşlar. Hayvan da olsa hayırlı ölümler lazım arkadaşlar. Bu şekilde ölüm çok kötü bir ölüm. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.